Arkadaşlar tekrar merhabalar. Philadelphia tablo çalışmalarım da bitti. Burada da çıkan safkanları görebildiğim atları size aktarmaya çalışacağım ama yaklaşık iki haftadır falan çok iyi gitmiyor. Tablolarla gelen atlar uyum, uyum sağlamıyor. Yani e, tahminim kum çim olayları var. E, çimci atların girmesiyle biraz karışıyor gibime geliyor ama onun dışında favoriler, çıkan atlar, kazanması gereken atlar var, enseye basıyor. E, yani anlam veremediğim çok yarış oldu. Oluyor da olmaya devam ediyor. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Bütçelerinizi aşmayın bu oyunlarda. Görebildiğim gene atları aktarırım ama çok da artık emin değilim. Bu e, yaz sezonuna girdikten sonra e, tablolar şaşmaya başladı. Grubun birinci koşu kaliteli atları ekürüler bir sekiz bir kazanması gerekir mesela. Bu at iyi koşması gerekir en azından bir iki üç yapması gerekir. Bunlar enseye basıyorlar. üç altı buranın kaliteli atları koşarlarsa iyi yerde bitirirler. Bu beşte kazancı en yüksek safkan. En formda safkanı grubun. Kazancından iki tane birinciliğinden dolayı. Bunlar arasında geçmesi gerekir yarış. Mantığı budur. Olmuyor. İkinci koşu opsiyonlu satış. Şartlı mücadele. Burada da sekiz ve dört nolu safkanlar kalite puanları aynı verdi. Biri üç yaşında dezavantajları favori. Diğeri beş yaşında. Bunlar arasında geçmesi gerekir bu yarışın. sekiz dört dört sekiz üç yaşlılığı olanlar kendi yaş gruplarında birinci ikinci olurlar. Abilerinin, ablalarının yanına geldiklerinde sıkıntı yaşayabilirler. altı dokuz grubun kaliteli atı yedi sürpriz potansiyelini barındıran safkanlar. Ve diğer atlar. Ve karışıyor yani. Burası da karışıyor. Bulamıyorum. Eskiden buluyorduk bu gelecek atları az çok söyleyebiliyordum ama bu aralar iyi değiliz. Üçüncü koşu şartlı mücadele. dört ve iki nolu safkanlar. iki favori çıkmış. Kalite handikap puanı iyi. dört yarışları iyi. sekiz altı yine kalite puanı altıdan kazanç puanı gelir. Bunlar koşması gereken atlar. Ya da birinciliğin e, ol, olması, birinci olması gereken safkanlar. üç grubun en kaliteli atı verdi. Bir yarış görmüş, ara vermiş. Sıkıntılı olabilir ama e, sürpriz yapar gelir. beş buna benzer bir safkan sürprize öneririm. Böyle böyle bir koşu arkadaşlar. Yani emin olamıyorum bu yarışlara. Dördüncü koşu şartlı mücadele. beş nolu safkan son yarışı ikinci grubun en kaliteli atı. Hani böyle atlar kazanır derim. Ve tek öneririm sizlere, bırakın dedim. Tek bırakın. Ama e, kazanamıyorlar. Nerede alıyorlar bu handikapları bilmiyorum. Hani çimde alıp kuma geliyor da bunu veriyorsa işte yanıltıyor beni.
Ekürler dokuz bir bir dokuz. bir favori bir dokuz bende favori. Yarışın favorisi bir. Terslik var bende de burada. iki diğer kaliteli safkan. altı çok sürprize önereceğim safkan. beşinci koşu şartlı mücadele. Yine ekürler çıktı. Biri çıkacak yarıştan. sekiz bende favori. Yarışın favorisi bir. İşte kum çim olaylarından tahminim kaynaklanıyor bunlar. Yani çözemedim. Bu olayları çözemedim. Bu handikaplar tutmuyor çünkü. Normalde sekiz. Burada yarışı kazanacak safkan. Rakibi de dört olacak safkandır. sekiz, dört, dört, sekiz. Kazancı yüksek bir. beş yani sürpriz potansiyelini barındıran bir safkan. Diğer atlar arkadaşlar. Altıncı koşu opsiyonlu satış şartlı mücadele çim yarışı. dört nolu safkan ara vermiş. Kazancı en yüksek safkan dediğim onlardan aradan etkilenmezse son yarışı iyi değil. Favori aslında favori çıkmaz, bu at sürprize çıkar normalde. Favori olmaz böyle attı. Kazanır, itiraz etmem. on dört on altı bu yarışta şanslı olabilecek diğer safkanlar. dokuz bir ikincilik sürpriz ihtimali var. Son koşu yedinci koşu şartlı dişi Altınoğlu safkan. Kazancı yüksek, kaliteyi düşürmemiş, grubun üstünde kazanırdı. Tek olur. Yani bunlar da gelmiyorlarsa artık benim yapacak bir şeyim yok bu Amerikan yarışlarında. Çok zorluyorlar, bazı şeyleri görmekteyim. Kıyıda köşede atları getiriyorlar. altı kazanırdı arkadaşlar. Kazanacaksa bu at olur. beş bir sürprize imza atarlar. Bugün böyle çıktı bakın. Umarım iyi bir program geçiririz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.